Serbest 8'den herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray'ın ilk Şampiyonlar Ligi mücadelesini konuşacağız ve çok da maalesef kötü bir skorla bitti. Frankfurt'un 5-1 kazandığı maçı konuşacağız Galatasaray karşısında. Şimdi bir kere burada birçok parametreden bakmak lazım. Çünkü kağıt üzerinde bakılınca Frankfurt tabii ki Leverkusen maçına kadar iyi oynamış, lige iyi başlamış, iyi de bir takım, ne yaptığını bilen bir takım. İyi oyuncuları da var ki onlardan bir tanesi Can Uzun. Ama ne olursa olsun böyle 5-1'lik bir skor farkını yaratacak takım farkı yok ortada. Hatta bireysel olarak oyunculara bakılınca Galatasaray'da daha farklı isimler var. Daha farklı silahlar olduğunu düşünüyorum. Skorun buraya gitmesinde birçok etken var. Maç içerisinde anlık sonuca veya oyuna göre hamlesizlik var bence mesela kenar yönetimden. Mesela 1-0'dan sonra oynanan oyun ya da maç başlangıç planı, ilk 11. Hatta burada bence sezon planına da bakmak lazım. Yapılan transferlerde para harcanmaya karar verilen bölgelere tekrar bakmak lazım bence. Ve manşette de olduğu gibi kolay dağılmaya bakmak lazım. Bu hem takım bazında ama özellikle Okan Hoca bazında. Okan Buruk dağıldı yani bu maçta. Özellikle ikinci yarıdaki hamleler bence olacak iş değil. Bu hamleleri de ayrıca konuşmak lazım. Çünkü ya olur böyle şeyler futbolda diye diye Galatasaray Avrupa'da istediği şeyi alamıyor uzun zamandır. Ciddi de yatırım yapmasına rağmen bunları konuşalım. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Evet, Galatasaray'ın maça başlangıç planı böyleydi. 11'i de böyleydi daha doğrusu. Osimhen'in yokluğunda Barış Alper 9 numaradaydı ki olması gereken o. Yani başka, yani Icardi'nin fiziksel durumuna bakılınca başka seçenek yoktu. Arkada Sallai yine sağ bekte değerlendirilince Yunus Sane kenarları, İlkay 10 numarada, Lemina Torreira. Yine dörtlü bir savunma. Davinson sol stopere kaydı ki bunun da sinyalini vermişti Okan Buruk en son yaptığı röportajda. Singo sağ stoper. Şimdi benim beklentim üçlü olduğunu söylemiştim. Ki çok yorum da geldi sizlerden. İşte bu maçta üçlü olmaz. Yani daha doğrusu Okan Hoca'nın penceresinden de bu maçta üçlüye dönmez ya da Galatasaray üçlü oynamaz gibi çok yorumlar da geldi. Ama açıkçası ben çok nasıl desem çok aykırı bir fikir olduğunu düşünmüyordum Galatasaray'ın üçlü başlayacak olmasının. Çünkü bir kere Frankfurt daha yeni üçlü 3-4-2-1 ya da 3-4-3 gibi oynayan Leverkusen'e karşı çok ciddi sorun yaşamıştı. Özellikle öndeki hücum hattındaki oyuncular kademelere karşı zorluk yaşamıştı geçişlerde. Ki Frankfurt'un güçlü olduğu tarafında zayıf olduğu tarafın aynı olduğundan bahsetmiştik o maç öncesi yayınında. Güçlü olduğu taraflar geçişler, orta sahada defans arasında boşluk bulursa rakipte oraları dolduran bir oyun takımdı Frankfurt. Ama aynı şekilde kendileri de benzer boşluğu veriyordu. Leverkusen bunu çok iyi kullandı. Hatta bu maçta da ilk yarıda Galatasaray'ın kullandığı, bu zaafı kullandığı çok anlar oldu. Gol de öyle geldi.
Leroy Sané'nin topla dönüşü. Hakikaten tam bahsettiğimiz gibi savunmayla orta saha arasında kopukluk, bir kilit pas, Yunus'un golü ve buna benzer birçok pozisyon daha yaşandı. Frankfurt'un aşağı yukarı aslında yapabileceği şeylerle yapamayacağı şeyler çok belliydi. O nedenle ben Galatasaray'ın arka tarafta 3 atlet oyuncuyla üçlü bir stoper hattına dönüp 2 tane kanat bek kullanıp, bu çünkü şunu sağlıyor. Otomatikman rakibin geçişlerinde daha kolay kademe almanızı sağlar. Çünkü sağ stoper var, merkez stoper var, sol stoper var, kanat bekler var. Rakibin işte hızlı hücumcularını biraz daha kısıtlı alana kilitliyorsun böyle bir formasyonda. Zaten işte geçişlerde kolay fırsat veren takım Frankfurt. Yani ön taraftan eksilip savunmaya artı bir yapmak bence hücum tarafında Galatasaray çok eksi yazmazdı gibi gibi. Nedenlerim vardı. Onları zaten anlatmıştım. Daha dengeli bir takım vaat ediyordu bence Galatasaray'ın bu formasyonunda ve bence şöyle de imkansız olmaması gerekiyordu. Şimdi maç öncesi değerlendirmelerinde zaten çok anlamsız, yani bir teknik direktörün asla düşünmediği, düşünme imkanı olmadığı seçeneklerden çok bahsetmeyi tercih etmiyorum. Çünkü hakikaten o kendi kendine konuşuyor musun gibi oluyor. Yani sonuçta senin fikirlerin değil, bu da hocanın ne oynatacağı önemli. Mesela Sergen Yalçın'ı Beşiktaş'ın maç öncesinde hiçbir zaman üçlü oynaması gerekir mi acaba diye konuşmam. Çünkü Sergen Yalçın'ın üçlüye yaklaşımı belli. Ya o dörtlüden üçlüye geçişin çok zor olacağını düşünüyor. O yüzden hiç öyle bir konusu bile açılmaz ama Okan Hoca hem yaptığı açıklamalarda hem geçen sezon zaten bu tip formasyonları denemişti. Bu sezon hazırlık maçı Lazio'ya karşı Jakobs'u sol stopere koyup bir 3-4-3 ya 3-4-2-1 denemişti. Son yaptığı röportajda işte Singo'dan bahsederken sağ stoperde oynatabiliyorsunuz. Yani üçlünün sağda da oynayabiliyor. Ya da işte Sallai'den, Barış Alper'den bahsederken kanat bek de oynayabiliyor gibi bahsetmişti. Yani bu seçenekler arasında vardı Galatasaray'da. Hatta şöyle söyleyeyim. Bu tip maçta Galatasaray üçlü oynamayacaksa Singo'ya 30 milyon vermenin anlamında ben sorgularım açıkçası. Yani şöyle sorgularım. Şöyle bir planlama düşünün. Zaten Frankfurt gibi aslında üçlüye karşı zaaf yaşamış bir rakibinize karşı arka tarafı sağlam alıp böyle üçlü bir stoper hattına geçmeyip de klasik 4-2-3-1 ile çıkıyorsanız zaten benim bir sağ bekim var diyorsunuz. Evet var, Sallai'nin zaten sağ bek performansı belli bir seviyenin üstünde uzun zamandır. Ki bu maçta da Sallai tercih edildi. Zaten öyle bir sağ bekiniz varken ve bu maçta sağ stoper oynayacak Singo'ya bu kadar bütçe ayırıp ve orada oynayan oyuncuyu ve elinizdeki değerli oyunculardan bir tanesi olan Davinson'u ve en çok sağ stoperde etkisi olan, orada takımın kilit oyunculardan bir tanesi olmuş Davinson'u daha az başarılı olduğu, özellikle topla oynarken biraz daha aksadığı, rakibi karşılarken biraz daha aksadığı sol stoper bölgesine kaydırmak ne kadar mantıklı?
Yani Singo'yu koydun iyi sağ stoperin varken iyi bir sağ stoperin daha oldu. Bir şey değişmedi hayatında. Sağ bekin aynı. Mevcut sağ stoperini de sol stopere kaydırıp onun da performansını daha önce düşme ihtimali olan yere kaydırdın. Yani dörtlüde Singo'nun karşılığı bu oluyor bu tip maçlarda. Eğer stoperde oynatılacaksa. Ya o yüzden mesela ben Singo transferini daha çok üçlü savunma, yani Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray daha çok üçlü savunmayı tercih edecek. Singo, Davinson merkez stoperde, solda Jakobs ya da Abdülkerim. Böyle bir hattı tercih edecek. Akanji ihtimalinde de hep bunu göz önüne aldım ben açıkçası. Yani böyle oynadıktan sonra bir manası yok. Çünkü böyle oynanacaksa ki böyle oynandı. O zaman şu daha mantıklı olmaz mıydı? Daha düşük bütçeyle bir sol stoper transferi Abdülkerim'den daha hızlı olabilecek. Yani oyun önünde oynamaya daha elverişli bir sol stoper ama bu kadar bütçelerle değil. Bu bütçeyi de orta sahaya kaydırmak. İşte İlkay'ın oynadığı, daha önce Sara'nın oynadığı bölgede daha dinamik. İşte Mateus Fernandes örneğini veriyordum ben profil olarak ki o da 40'a falan gitti West Ham'a. Pahalıydı evet, ben örnek olarak söylüyordum ama Singo'ya da aşağı yukarı o para verildi. Direkt o bütçeyi böyle bir profile, böyle bir 8 numaraya, hücumcu 8 numara, 10 numara oynayabilecek bir 8 numaraya, Şampiyonlar Ligi'nde de işte Lemina Torreira birlikte oynayabilecek bir profile gitmek daha mantıklı olmaz mıydı? Yani Galatasaray daha sağlam, daha dinamik bir takım yapmaz mıydı? Yani Singo burada kullanılacaksa diye söylüyorum. Yani Davinson'u sola kaydırıp Singo'yu buraya oynatmaktansa böyle planlama bence daha doğru olurdu. Ya da Singo'yla bu tip rakiplere karşı Singo, Davinson, Jakobs, Abdülkerim'den biri. Üçlü bir at. Ve o hazırlık maçında da işte fena fikirler yoktu. Rakibi karşılamak daha kalabalık. Otomatikman daha kademelisin. Otomatikman Frankfurt bu kadar geçiş fırsatı yakalasa bile ceza sahası içerisinde o kadar rahat etmeyecek gibi durumlar ortaya çıkardı ama bu olmadı. Evet, Galatasaray ilk yarıda istediği golü buldu. Belli bir dakikaya kadar da fena da oynamadığını düşünüyorum. Ama mesela çok belirgin net fikir yoktu bence oyunda Galatasaray'da. Mesela pres, zaten bu üçlü hatta çok fazla pres olmaz. Hem Yunus'un hem Sané'nin olduğu bir kurguda çok acayip baskı yapılmaz. Yani o daha da geçiş fırsatı verilir. Ama zaten topa sahip olma oyununda Galatasaray'la eksik olduğunu gösterdi. Hem derinde oyun kurarken hem orta sahada top dolaştırırken bu konuda çok kademe atlamadığını bu seviyede gösterdi. Hal böyle olunca biraz kararsız bir takım oldu Galatasaray. Yani bu maçta bunu yapacağım, bu maçta bunu oynuyoruzu net bir şekilde görmedik. Belli dakikalarda Frankfurt'tan daha iyi oynadı, daha iyi pozisyonlara girdi ama Galatasaray bu oyunu tercih etti ve sapasağlam da bu oyunun arkasında duruyor gibi bir şey yoktu bence maçın başından sonuna kadar.
Kötü yenen bir gol. İlk gol. Ondan sonra bir dağınıklık. Evet, arada iptal olan gol de var. Ama çok kolay bir dağılma oldu takımda. Bir anda 3-1 bitti ilk yarı ve ikinci yarıda tamam, hem hoca da iyice yani hamleleri bence hiç mantıklı değildi ki oraya geleceğiz az sonra. Ve böyle bir skor ortaya çıktı. O yüzden diyorum yani bu skor hem hocanın dağılmasını hem takımın dağılmasını, bireysel performansları da baktırır. Bence genel olarak takımın yine mi net fikre sahip olmadığını da gösterir. Hamlelerin çok kötü olduğunu gösterir. Yani şu yine aynı şey. Geçen sezonki Avrupa maçlarından sonra hep aynı şeye geliyoruz. Maalesef bu sezonki ilk Avrupa maçından sonra da aynı şeye geldik. Ben biraz Galatasaray'da yine rakibe göre farklı bir oyun. Rakibe, hatta rakibin durumuna göre ilk 20 dakika farklı skoru buldu. Yunus attı golü. Ondan sonra biraz daha farklı bir oyun. Daha dengeli, daha topun arkasına geçildi. Daha belki direkt toplara geçildi bir düzen. Yani Frankfurt'a daha az alan verelim. Yani hala Okan Hoca yönetimi altında Galatasaray'ın iyi oynadığı maç veya dakikalar hep pres yani. Yine buna bir şey ekleyemedik. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçların ardından. United deplasmanı zaten kazandı. Onun da haricinde deplasmanda çok kötü Galatasaray. Orada pres. İşte içerideki iyi galibiyetler Tottenham pres. Ki orada da sonlara doğru tehlike yaşandı ama yine pres. İşte Bayern Münih karşısında kaybettin ama çok iyi pres olduğu belli bir. Yine hala presten bahsediyoruz. Ama Galatasaray çok akıllı bir taktikle sahaya çıktı. İstediği golü buldu. Ondan sonra başka bir şeye geçti. Kompakt bir savunmaya geçti. Örnek veriyorum. Kompakt bir savunmaya geçti. Fırsat vermedi. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarıda bir tane kontra atak aldı, istediğini geldi. Yani ben biraz artık böyle şeyler hayal ediyordum Okan Buruk'un Galatasaray'ın Avrupa'da. Ama ilk maçta yine çok bu kadar ekleme yapılmış olmasına rağmen ki evet Osimhen yoktu 11'de. Büyük etken. Ama oyun fikri yani Osimhen Osimhen'siz fark etmez. Bir oyun fikrinden bahsediyorum. Yani belli bölümleri ayrı ayrı oynamak, maçı yaşamak. Öyle şeyleri çok görmedik. Hatta maçın hiç yaşanmadığı, oyuncuların sahadaki fikirsizliğinden de belli oluyor. Mesela bir gol yendikten sonra çok kolay bir dağılma oluyor. Bu da o oyuna çok güven hissetmediğini gösterir oyuncuların. Yani sahadaki oynadıkları oyuna güven hissetmediklerini gösterir. Ya tam gol yedik ama bizim zaten planımız var. Biz zaaf yaşatmaya devam ederiz rakibi hissettirmedikleri için kolay dağılma oluyor. Ve hakikaten Okan Hoca'nın da böyle durumlarda acayip fikirlerin olmadığı da ikinci yarıdaki hamlelerden belli oldu. Özellikle Icardi'nin oyuna girmesinden. Şimdi Tabii ki Lemina sahada kaldı ya da Kaan Ayhan oyuna girdiği durumda çok acayip şeyler değişirdi vesaireden bahsetmiyorum ama ya bu değişiklik çok ciddi bir hayal kırıklığı bence bir teknik direktör için. Çünkü ne hayal edilmiş olabilir diye düşünüyor insan. Ya Icardi'nin fiziksel durumu ortada. Lig maçlarında bile topla buluşma sayısı ortada. Süre aldığı son maçta mesela. Atletizm durumu ortada. Hal böyleyken zaten Frankfurt'ta kolay geçiş sağlamaya başlamışken, ki en önemli özellikleri bu. Orta sahadan fiziksel olarak en önemli oyuncunu eksiltip, ki Torreira ile birlikte onlardan bir tanesini eksiltip hareket etme imkanı çok daralmış. Icardi'yi sahaya atmak, yani bunun bir karşılığı yok zaten. Yani rakibi biliyoruz. Şampiyonlar Ligi, Frankfurt'u biliyoruz. İlk yarıda gördük işte o 55 dakika boyunca gördük. Yani bu mesela olacak iş değil. Yani bu şöyle çok ezber bir hamle. Madem gerideyiz orta saha çıkar santrafor al. Çok çok ezber. Yani hiç oyundan haberdar olmaman lazım. Sahada ne olmuş ne bitmiş, rakipten haberdar olmaman lazım bence böyle bir değişiklik için. O yüzden çok ciddi bir hayal kırıklığı. Zaten özellikle bu dakikadan sonra Icardi'nin oyuna girmesi, orta sahanın iyice düşmesi, İlkay da iyice yorulmuştu. Ki buna rağmen yine en geriye koşmaya çalışan oydu. Frankfurt çok rahat etti yani. Yani zaten maç 3-1, bir de böyle bir değişiklik. Orta saha boş. Ki çok geçmeden diğer gol geldi. Ve orta sahada kolay bir geçiş fırsatıyla gol geldi. O dağınıklıkla zaten 5'te oldu. Yani artık maç oynanmadı yani. Sahada olan şeye maç diyemeyiz bir dakikadan sonra. Bu da çok yeni bir şey değil. Yani Galatasaray'ın daha önce işte Prag maçları vesaire oyunu hamleleriyle birlikte daha da dağıldığı maçların sayısı da fazla. Yani daha da dağıldığı maçların sayısı da fazla. Bu da Okan Hoca bu performansını değerlendirmemiz gereken konulardan bir tanesi. Ya tamam ilk yarıda istediğin gibi bitmedi ama neden bu dağılmışlık? Neden bu kadar ezber ve karşılığının bulunma ihtimali olmayan bir değişiklik mesela? Ki yeni formatta hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de Avrupa Ligi'nde son maçlarda şunu görmüştük biz geçen sezon. En çok değişen şey, en önemli şey bir golün bile kıymetinin oldu. Bir gol. Yani averaj bile değil. Bazı takımlar attığı gol daha fazla diye falan çıkıyordu grup şeyden, ligden. Bir sonraki aşamaya gidiyordu. Yani averaj bile aynı. Atıyorum bir tanesi 8 gol atmış, bir tanesi 7 gol atmış. O bile gidiyordu. Bir golün bile bu kadar önemi varken averajı da tamamen kaybetmek bu dağılmışlıkla ve boşalan orta sahayla hiç akıl alır gibi değil. Ben bu yüzden hani bu şey değil. Yani işte ilk 11 tartışırız, üçlü, dörtlü transferler, planlama bunlar tartışılır ama bu değişiklik karşılığın bulma ihtimali sıfır olduğu için Çok çok acayip bir şey bu. Yani bu en hayal kırıklığı, yani Okan Hoca'dan en hayal kırıklığına uğradığım anda bu oldu. Bu orta sahayı boşaltma işi oldu. Yani bireysel performansa bakın İlkay biraz bir şeyler yapmaya çalışıyor. Onun haricinde tabii ki takım dağılınca oyuncular da çok dağıldı. Ekstradan beklentiler ötesi kötü performanslar da var. Mesela Sané de çok tartışılıyor ki Sané'nin beklentisi bu değil. Beklentinin karşı vermiyor ama Sané de yani bir şeyler yapmaya çalışan bir oyuncuydu. Yani standart bir oyuncu hayal edersek bir şeyler yapmaya çalışıyor ama Sané'nin karşılığı değil tabii ki bu da. Bir de bir iki tane toplu uzama fırsatı geldi. Gidemedi o topla. Yani Sané'nin özelliği bu aslında. İşte böyle içeri devrilip kilit pas şut atmaktan ziyade Sané'nin olayı patlamaktır. Yani o fiziğini hala tam görmedik. O patlayıcılığını görmedik Galatasaray'da. Ama yani burada tek tek oyuncu ayıklamaktan ziyade dağılmış bir takım olduğu için özellikle belli bir dakikadan sonra bu bütün bireysel performanslar olumsuz yansır zaten. Çok ayıklanacak olumlu olumsuz bir oyuncu olmaz. Ama sizin de hem bireysel performans hem takım performansı, Okan Hoca'nın performansı, hatta planlama, o dediğim işte bu bütçeyi dağıtma konusu gibi durumlarda sizin de yorumlarınızı merak ediyorum her zaman olduğu gibi. Teşekkürler. Serbest 8 abone değilsek abone olabilirsiniz. Videoda beğendiyseniz buraya kadar izleyip beğenebilirsiniz. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.